İki takım da nasıl hazırlıksız gidiyor? Maç artık 100 dakika oynanıyor ortalama olarak. Galatasaray takımı da Beşiktaş takımının yedeklerine baktığımız zaman evet ilk 11 oyuncusu var. Var. Sürpriz olmaz Abubakar. Muleka sürpriz olmaz sezon boyunca baktım.
Evet.
Rebic sürpriz olmaz. Ghezzal sürpriz olmaz. Tamam ama bu oyunculardan orta saha yok. Stoperden dönme alalım kadroyu Amartey'i oynatıyor. Aslında sıkışırsan bu dört oyuncuyu Necip, Koli, Musrati ve Amartey'i stoper oynatırsın.
Tabii. Dördün ikili kombinasyonu.
Hatta Onur'u da oynattı bir ara sağ bek. Bu arada Afrika'dan enkaz gelen bir Masuaku var.
Evet, inanılmaz.
Benim Türk ligimizin Ferdi'den sonra en beğendiğim sol bekiydi. Hakikaten geldiğinden beri enkaz durumda. Ve bu takımın da Rashica'nın isteği, Muçi ile de yazıştığımız zaman da söylediğim gibi daha zamana ihtiyacı var.
Evet.
Çünkü
Çok top kaybı yaptı.
mesela şut attı 8 tane, tamam, sonra 9. atmış. Atılmaması gereken yerden vuruyor. Demek ki karşılığı bunun çaylak daha. Ve forvet arkası 8 oynatmaya çalışıyor bazen. Hoca da demiş ki top bizdeyken Musrati sen merkezde kal ama sen 8 numaraya doğru git demiş ama bu tahtada kalıyor. Yani şeyde. Öncelikle ben şunu anlamıyorum. Uzun süredir Cenk sol açık, Semih santrafor oynuyor. Diyor ki Sanchez'le şeyi bir güzel bunun sandviç yapın Nelson'a. Tamam mı? Cenk ben ikinci yarıda başladığı gibi başlar diye düşünüyordum. Aa bu. Şimdi Santos tutayım sonra atayım. Kulübemde orta saha oyuncusu yok diyor. Ve ilk değişiklik sistem değişikliğine de götürüyor. 8 numarası olmadığı için.
Amartey'i çıkardı.
Kaçıncı dakika?
61 Ghezzal gibi.
61'de. Dakikası da yanlış değil. Onu söyleyeyim. 61 4-1 4-1'e dönüyor. Ghezzal, Rashica, Muçi, Semih, Cenk dörtlüsüyle oynuyor burada. Tamam. Bir tane kontrataktan Ghezzal'ın pozisyonu var. Onu da şöyle izah edeyim. Nasıl atamadı deniyor. Hakikaten karşı karşıyalarda zekanız iki tane zeki oyuncu karşılaştı. Normalde kalecinin sağına vururlar. Solak oyuncu böyle boş görürsün.
Evet. O
Kaleciler de sağına beklerler.
oraya yıkılır.
Şöyle yap.
Evet.
Muslera olmasa şöyle bir görüntüyle karşılaşacaktı. Bak. Şöyle yaparken buradan gol olacaktı. Çevirdi, yakın köşeye vurdu. Ama ilk en tehlikeli bunu bertaraf etti Muslera. Bunu oynamak zorunda kaldı. Çünkü orta sahası yok.
Galatasaray kulübesine gelecek olursa
Gelmedi hocam ama bu sistem Rashica'yı yok etti. Buna geçtiği anda Rashica maçın en etkili...
ama seninle konuştuk yukarıda.
Evet.
Yani Ghezzal da 8 oynayamaz, Rashica da oynayamaz.
Evet.
Bu arada Mehdi'yi izlerken Rashica'yı gördüm 70'lerde falan çocuk artık gitmiyordu yani.
Evet. İlk yarıda çok efor sarf tabii.
Çünkü o kadar sprint attı ki çok efor sarf etti hakikaten. Bu arada Onur'dan da destek alamıyor. Bir de Beşiktaş yorulunca ne oldu? Bloklar arasında açılınca top kaybı çok oldu.
Top da orta saha sıfır. Evet.
Acemi acemi toplar kaybetmeye başladı.
Musrati zaten moralsiz maçın başından itibaren.
Bakın Masuaku dahil olmak üzere Musrati, Muçi hepsi pas hatası, top kayıpları yapıyor.
Muçi herhalde.
Onur ayağındaki top gidiyor, koordinasyon falan.
Hocam bir şey sorabilir miyim? Çok güzel anlatıyorsun da. Oyuna Abubakar girdi mi? Girdi. Ghezzal bir süredir oynuyor mu?
Onu da sok Mehdi.
Oynuyor. Değil mi?
Evet.
Demek ki Rozier'ymiş çıbanbaşı Beşiktaş'ta diyorum yani.
En yetenekli oyuncusu gitti Beşiktaş'tan. Gelelim.
Yani hani bir şey de kazanılmadı ki.
Hoca da şöyle bir düzene geçti. Aklıma benim şey geldi, Jesus geldi. Böyle oynayayım diye düşündü.
Evet, 4-1-3-2.
9 dakikada bir de bardan 10 kişi kalınca aslında maç sanki 3-0'mış gibiye döndü psikolojik olarak. Vazgeçti Beşiktaş. Olmayacak dedi. Galatasaray'a gelelim tabii. Kazanan haklıdır ve saygı duymak gerekir. Böylesine zor, ateşli haftalardır bekliyor Beşiktaş taraftarı seni. Ama Galatasaray çok olgun, yorgun olmasına rağmen sakin.
Sakin.
Ki şampiyonluk şifresi Fenerbahçe'de Galatasaray'ın da sakinliğe ihtiyacı vardı.
Sizin 5, evet sakin. Evet.
Hakikaten de Davinson Sanchez'in müthiş bir stoper olduğunu düşünüyorum. Uzun yıllardır gördüğüm Galatasaray adına hani Popescu, Bülent falan diyoruz ama başka bir oyuncu. Dikkat ediyorsan Nelson'un da mesela muhtemel kadrolara yazılıyor. Abdülkerim varken Abdülkerim Nelson yazıyor. Mesela Sanchez ya önce ben biliyorum ki Okan Hoca Sanchez'i oraya koyuyordur.
Tabii. İkisinden birini
Tabii onun ikisini Nelson da pabuç pahalı dedi. Abdülkerim dedi benden formayı aldı. Sakatken bir değerlendireyim bakayım şunu dedi. Sanchez'in sakat. Değerlendirdi. Hoca ne yaptı? Bu ikiliye döndü ki dinlendirdi bugün. Bunu da söyledi. Maçtan önce yani Beşiktaş maçına gidiyor. Zorlasam oynardım.
deplasmana şampiyon
Eğer oyuna sokardım. Yok diyor. Problemli bir Zaha görüyorum. Her ne olursa olsun. Yani oynuyor mu oynamıyor mu falan. Bu arada da Icardi diye Florya'da sağlıklı haftada bir spor yapan. Burada parantez, bunu kötü niyetle söylüyorum, sakat. Okan Hoca da diyor ki maçtan önce dün denedik. Hala ayağı ağrıyor. Isınırken bakacağız.
belki oynamıyor bile.
Belki oynamayacak getiriyor, ben anlıyorum onun futbol dilini.
Hı hı.
Devamında da bakacağız diyor maçın gidişatına. Aslında Icardi
100 dakika kaldı.
100 dakika sahada kalıyor ve bir şey yapmıyor. Onu söyleyeyim.
Bir kere offside'a düştü.
Ve Galatasaray takımı da lider. Icardi'nin Aylardır piyasada olmamasına rağmen Türkiye'ye gelmiş en iyi santrafor olarak gördüğümüz bir oyuncunun sakatlığından dolayı Suudi Arabistan'dan maç iptal oldu, Icardi de iptal oldu. Ve ona rağmen Galatasaray takımı son 3 deplasmanı gol yemeden son 4 deplasmanı da 5 Trabzon'da attı, 2 Samsun 7, 3 tane şey attı.
10 Ankara Gücü.
10, bir tane de Beşiktaş attı.
11. Bir de bu 4 deplasman hani
11 gol atarak bir gol yediler bir de bu maç 4 deplasmandan. Tabii ki gelenek devam etti. Kerem'le Torreira yine maçı bitiremedi. Mükemmel oynadılar. Özellikle Kerem
maçın yıldızı ben Kerem Demirbay diyorum.
uzak ara. Kerem ve Sanchez.
Yani Kerem'i biraz daha bir adım öne koydum.
Şimdi neden? Tabii Kerem bakın şuradan sakin sakin alıyor. Buradan tabii Masuaku içeri girdiği için buraya 70 metre konduruyor.
Buraya konduruyor.
Baskı yapacaklar ya, sakin bir Murat'a veriyor, alıyor.
Evet, bir üçgen yapıyor orada.
Torreira'ya alıyor. Bir üçgen terse dönüyor. Müthiş bir karakterden bahsediyoruz. Tabii yerli statüsünde de oynadığı için. Kön de iyi çıktı. Atlet bir oyuncu, kuvvetli bir oyuncu, dengeli, iyi de futbolcu. Kaan'ın da korkunç bir özveri, sakatlığına rağmen hala oyunda diri kalmaya çalışıyor. Bir kere Kaan'la Nelson'un, Sanchez'in çok önemli özelliği, Murat sen rakipsen nefes aldırmıyorlar. Şöyle şuranın kulağında nefes duyuyorsun ensende.
Tabii hep yakın, tabii hep ensede. Evet.
Şak diye ayağına basıyor.
Hiç mesafe kalmıyor. Doğru söylüyorsun.
Şimdi aslında oyun şablonu geriye dönüşü iyi niyetinden başka olması zor Mertens. Ruhunu verecek kadar oynuyor bakın. Mertens
Mertens bence de.
yani büyük bir profesyonel.
Biraz yalnız mecburiyetten Mertens'e kaldı Okan Buruk.
Evet. Şimdi Ndombele de tabii zaten Ndombele falan iki tane top kaybı yaptı.
Farkındasınız değil mi hocam? Yani uzun süre son 20 dakikaların oyuncusuydu sezon başında.
Oyunculara güvenmediği için aslında bazen Eyüp'ü sokuyor. Ne zaman sokuyor biliyor musun Eyüp'ü? Artık risk alıp Antep maçı gibi aileci hücum yapacağı zaman Eyüp'ü sokuyor. Bugün vardı kadroda, hiç sokmadı o ya.
Var, evet, sokmuyor.
Değil mi? Sokmadı. İlginç yani. Ama hani sen bir ara yurt dışına İtalya'ya git de dolaş gel, gel seni ben alırım dedi. Bir tarafta 3 tane futbolcu alan Fenerbahçe, bir tarafta da çok önemli bir alternatif santraforunu. Belki Bakambu olsa bu kadar tutmayabilirdi. Yine de ben Okan Buruk'un son değişikliğinin en azından birisini tutması gerektiğini düşünüyorum.
Değil mi?
Torreira ile Kerem'i.
Vinicius mesela Icardi'nin yerine gelebilir.
Evet, ben de öyle düşünüyorum. Şimdi Vinicius'u Icardi'nin belki de koptuğunu biz ekrandan görüyoruz. O daha fazla yaşıyor ama bazen antrenörler 1-0 iken böyle ikinci santrafor alarak 2-0'a 4-2'ye dönünce ben orta saha kalabalığıyla farkı götürebileceğini düşünüyorum.
11'e 10 olmasa belki öbürünü yapardı.
Yalnız çok ilginç bir, şöyle bir ilginç şeyi var.
11'e 11 olsaydı.
Sparta Prag deplasmanında tur avantajı varken üçlü de orta sahayı Sergio Oliveira'ya aldı. Kerem Torreira üçlüsüne döndü, üçlüye döndü fakat kötü oynamaya başladı. İlginç ya, normal futbolun doğrusu o iken bunu oynayamıyor Galatasaray. Bunu alıştırmış ya oyunculara.
Derbi, derbi, derbi.